Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Azize ve Devran'ın bebekleri olsun diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisi son bölümde müthiş sahneler izledik. Devran ve Azize'nin yakınlaşma sahneleri karşımızda olacak. Fakat bu yakınlaşma sahneleri dizimizdeki gerilimi dindirmeyecek. Çünkü Azize kısa süre içerisinde sürpriz bir bilgi öğrenecek. Azize'nin bebek sahibi olabilmesi için tedavi olması gerekecek. Bu haber tüm ailede şaşkınlık yaratacak. Azize ise, Devran'ın bebek sahibi olmasına engel olmamak için ondan boşanmak isteyecek. Fakat Devran bunu kabul etmeyecek. Devran, Azize'ye olan aşkını haykıracak ve bebekleri olmasa bile, bu durumun onun için önemsiz olduğunu açıklayacak. Azize bir kez daha Devran'a aşık olacak. Dizimizde Azize ve Devran arasındaki yakınlaşmalar daha da fazla olacak. Yani aşk dolu sahneler izleyeceğiz. Dizimiz sezon finaline doğru yaklaşırken, Devran'ın yaralanacağı sahneleri izleyeceğiz. Yani dizimizdeki gerilim iyice artacak. Peki Sahipsizler dizisinde başka neler olacak? Azize ve Devran'ın ilişkisi, Alaz ailesinin geleceği ve Pervin Hanım'ın bitmek bilmeyen baskısı arasında sıkışıp kalmış durumda. Son bölümde Pervin Hanım'ın Azize'ye kuma getirme fikri, Devran ve Azize arasındaki ipleri daha da gerdi. Peki, yeni bölümde bu durum nereye evrilecek? Tahminim o ki, Azize ve Devran'ın çocuk sahibi olma konusu yeni bölümde bambaşka bir boyut kazanacak. Belki de Azize, Devran'a olan aşkı ve kardeşlerini koruma içgüdüsüyle, Pervin Hanım'ın baskılarına daha fazla dayanamayacak ve bu konuda radikal bir karar alacak. Ancak bu karar, beklenen yoldan çok farklı olabilir. Belki de Azize, tıbbi bir yardım alarak veya geleneksel yöntemlerin dışında bir çare arayarak bu sorunu çözmeye çalışacak. Daha da şaşırtıcı bir tahmin yapacak olursak, Azize'nin hamilelik haberi en beklenmedik anda gelebilir. Ancak bu hamilelik, belki de Devran'dan değil, geçmişten gelen bir sırrın ya da bir yanlış anlaşılmanın sonucu olabilir. Bu durum, Alaz ailesinde büyük bir infiale yol açarken, Devran ve Azize'nin ilişkisini geri dönülemez bir şekilde etkileyebilir. Düşünsenize, Pervin Hanım'ın Alaz soyunun devamı için gösterdiği çaba, hiç beklemediği bir sonuçla karşılaşıyor ve tüm planları altüst oluyor. Bu, diziye bambaşka bir gizem katmanı ekleyecektir. Öte yandan, Devran'ın Azize'ye olan derin sevgisi ve bağlılığı, bu süreçte en büyük belirleyici faktör olacak. Devran, Azize'yi kaybetme korkusuyla yüzleşirken, bir yandan da ailesinin ve aşiretin beklentilerini dengelemeye çalışacak. Belki de Devran, Azize'nin yanında durarak, Pervin Hanım'a karşı duracak ve aşklarının her şeyden önemli olduğunu gösterecek. Ancak bu dik duruşun da ağır bedelleri olacaktır. Aşiretin geleneklerine karşı gelmek, Devran'ı ve dolayısıyla Azize'yi hedef haline getirebilir.
Diziye yeni katılan Meryem karakteri, şüphesiz ki Azize'nin hayatında fırtınalar estirecek. Arama sonuçlarından anladığımız kadarıyla, Meryem, Devran ile geçmişten gelen bir bağa sahip ve bu bağın dizinin gidişatını önemli ölçüde etkilemesi bekleniyor. Peki, Meryem'in gelişi Azize'yi tam olarak nasıl etkileyecek? İlk ve en bariz etki kıskançlık olacaktır. Azize, Devran'ın hayatındaki başka bir kadının varlığından rahatsızlık duyacak ve bu durum aralarındaki güveni sarsabilir. Meryem'in gizemli tavırları ve Devran'la olan yakınlığı Azize'yi şüpheye düşürecek ve onu zor durumlara sokacaktır. Ancak Meryem'in etkisi sadece kıskançlıkla sınırlı kalmayabilir. Belki de Meryem, Azize'nin bilmediği gerçekleri ortaya çıkaracak veya Devran'ın geçmişindeki karanlık sırları gün yüzüne serecektir. Bu durum, Azize'nin Devran'a olan bakış açısını değiştirebilir ve ilişkilerini temelden sarsabilir. Daha da ileri giderek, Meryem'in aslında iyi niyetli olmadığını ve kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiğini tahmin edebiliriz. Belki de Meryem, Alaz ailesinin içine sızmak için bir piyon olarak gönderilmiştir veya Devran'dan intikam almak için gelmiştir. Bu durumda Azize, hem Meryem'e karşı Devran'ı korumak zorunda kalacak, hem de kendi hayatındaki dengeleri yeniden kurmak için mücadele edecektir. En çarpıcı tahmin ise, Meryem'in Azize'nin geçmişiyle de bir bağlantısı olması. Belki de Meryem, Azize'nin ailesini kaybetmesine neden olan olaylarla ilgili önemli bilgilere sahiptir veya Azize'nin kimliğiyle ilgili bir sırrı elinde tutmaktadır. Bu durumda Meryem'in gelişi, sadece Devran ve Azize'nin ilişkisini değil, aynı zamanda Azize'nin kendi kimliğini de sorgulamasına neden olacaktır. Pervin Hanım'ın Alaz soyunun devamı konusundaki takıntısı, dizinin temel çatışmalarından biri olmaya devam ediyor. Azize'ye kuma getirme fikri, bu baskının geldiği son noktayı gösteriyor. Yeni bölümde Pervin Hanım'ın baskılarının artacağını kesin olarak söyleyebiliriz. Ancak bu baskıların yöntemi ve sonucu tahmin ettiğimizden çok farklı olabilir. Pervin Hanım, Azize'nin beklenen zamanda çocuk sahibi olamaması durumunda daha acımasız ve radikal adımlar atabilir. Belki de Azize'yi doğrudan hedef alacak, ona karşı türlü entrikalar çevirecek veya onu Alaz konağından göndermek için planlar yapacaktır. Ancak daha şaşırtıcı bir tahmin, Pervin Hanım'ın bu baskıyı başka bir yöne çevirmesi olabilir. Belki de Pervin Hanım, Devran'ın çocuk sahibi olmamasının altında başka nedenler yattığından şüphelenecek ve dikkatini Azize'den Devran'a çevirecektir. Bu durum, Devran'ın da kendi iç hesaplaşmalarını yapmasına ve belki de geçmişindeki bazı sırları ortaya çıkarmasına neden olacaktır. En uç tahmin ise, Pervin Hanım'ın kendi elleriyle bir felakete yol açması. Aşiret geleneklerine olan bağlılığı ve soy devamı konusundaki saplantısı, Pervin Hanım'ı yanlış kararlar almaya itebilir ve bu kararların bedelini tüm Alaz ailesi ödeyebilir. Belki de Pervin Hanım'ın baskıları sonucunda yaşanan bir olay, geri dönülemez sonuçlara yol açacak ve Alaz ailesinin sonunu getirecektir.
Cemo ve Yusuf, kardeşler arasındaki en asi ve fevri olanları. Para kazanma hırsları ve tehlikeli işlere bulaşmaları, onları sürekli bir tehlikenin içine sürüklüyor. Yeni bölümde Cemo ve Yusuf'u bekleyen tehlikelerin artacağını tahmin etmek zor değil. Cemo'nun Melis'e olan öfkesi ve duygu ile yaşadığı yakınlık, onu daha da gözü kara hale getirebilir. Para kazanmak uğruna daha büyük riskler alacak ve bu riskler onları tahmin etmedikleri belaların içine sokacaktır. Belki de girdikleri tehlikeli bir iş, onları yeraltı dünyasının karanlık isimleriyle karşı karşıya getirecek veya polis tarafından takip edilmelerine neden olacaktır. Yusuf ise Zeliha ile olan ilişkisi ve Buket'in mirası arasındaki sıkışmışlık nedeniyle zor anlar yaşayacak. Haşmet'in Yusuf ve Buket'i bir araya getirme çabaları, Yusuf'u ikilemde bırakacak ve onun Cemo ile arasındaki ilişkide gerilime yol açacaktır. Belki de Yusuf, para ve aşk arasında bir seçim yapmak zorunda kalacak ve bu seçim kardeşliklerini sınayacaktır. Daha şaşırtıcı bir tahmin, Cemo ve Yusuf'un birlikte büyük bir tehlikeyle yüzleşmesi olabilir. Belki de bulaştıkları bir iş nedeniyle düşman edinecekler ve bu düşmanlar hem onları hem de kardeşlerini hedef alacaktır. Bu durum, kardeşlerin birbirine daha sıkı sarılmasına neden olabileceği gibi, aralarındaki anlaşmazlıkları daha da derinleştirebilir. En çarpıcı tahmin ise, Cemo veya Yusuf'tan birinin, kardeşlerini korumak uğruna büyük bir fedakarlık yapması. Belki de biri diğerini kurtarmak için kendini feda edecek veya tehlikeli bir planın içine atılacaktır. Bu durum, dizinin akışını tamamen değiştirecek ve izleyicileri gözyaşlarına boğacaktır. Sahipsizler dizisinin yeni bölümü, mevcut tüm dengeleri alt üst edecek gelişmelere gebe. Azize ve Devran'ın çocuk sahibi olma sorunu, Meryem'in gizemli gelişi, Pervin Hanım'ın artan baskıları ve Cemo ile Yusuf'u bekleyen tehlikeler, izleyicilere nefes kesen anlar yaşatacak. Şaşırtıcı bir öngörü olarak, yeni bölümde Azize'nin geçmişinden gelen ve hayatını tamamen değiştirecek bir sırrın ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Belki de Azize'nin ailesinin ölümüyle ilgili bilmediği gerçekler gün yüzüne çıkacak veya Azize'nin aslında Alaz ailesiyle hiç tahmin etmediği bir bağ olduğu ortaya çıkacaktır. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.